Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Rüzgarlı Tepe dizisinin oyuncuları Gökbak Yıldırım ve Cemri'den yepyeni kamera arkası görüntüler geldi biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar yeni dizimizi nasıl buluyorsunuz çiftimizin uyumunu beğeniyor musunuz yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın iyi seyirler kla kalanı mutla kal